Selamun aleyküm. Şu çok beğendiğiniz modelin bütün renklerini yeniden getirdik. Bakın arkadaşlar. İçi karton değil. Ortopedik ürün. Fiyat mükemmel. Eda ne olsun arkadaşlar. Gerçekten çok esnek, politaban, hafif, yazlık, bağcıksız bir ürün. Şöyle füme rengimiz var. Şöyle gri rengimiz var efendim. Şöyle sade siyah rengimiz var. Bakın siyah tabanı siyah rengimiz var. Şöyle lacivert rengimiz var. Şu güzelliği görüyor musunuz? Son olarak şöyle siyah tabanı beyaz rengimiz var. 40-44 arası bütün numaraları gelmiştir. Sipariş için profilimizdeki WhatsApp numarasından bizimle WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Unutmayın ki siparişler yalnızca WhatsApp uygulaması üzerinden alınıyor. Telefonla sipariş almıyoruz. Bilginiz olsun. Bakın ortopedik güzelliği görüyor musunuz? Ayaklarınız rahat edecek. Fiyat sadece 200 TL. Kargo var. Kapıda ödeme var. Daha ne olsun? Buyurun efendim.